Geri dönük yıllara baktığınız zaman da ne kadar ortam gerildiyse bundan Trabzonspor zarar gördü. Biz gerek taraftarımızla, gerek camiayla, gerek mülki amirlerle, gerek basın yoluyla ortamı hep e, normal tutup sahada futbolun oynamasını istedik. Oyuncu kardeşlerimize de aynı şeyi söyledik. Onları da buradan tebrik ediyorum. Maça iyi başladılar. Güzel futbol oynuyorduk. Bize yakışmayan şeyler oldu. Biz seyircimizin takımını desteklemesini istiyorduk. Takımını destekleseydiler buradan Fenerbahçe galibiyetiyle şimdi ayrılıyor olacaktık. Üzgünüz, bunların yaşanmaması gerekiyor. Trabzonspor bu şekilde anılmaması gerekiyor. Trabzon şehri medeni bir şehir dedik. Ama ne yazık ki yıllara dayalı Türk futbolundaki adaletsizliğin de tetiklediği saha içindeki provokasyonlarda dikkate aldığımız zaman da bunların hiçbirisi mazeret değil. Bizim bu yaşananlara mazeret de üretmemiz gerekmiyor. Daha dikkatli olmalıydık. Eğer bu taraftarın aslı sahibi olan tara- taraftarlarımız takımına sahada destek olsaydı, olmuş olsaydı, bugün burada ne buraya misafir olan gelen takım ne de Türk futbolu Trabzon şehrini bu şekilde konuşmazdı.